Evet, akşam olmak üzere. Hava kararmaya başladı. Gündüz güzel kuvvetli bir rüzgarımız vardı. Aküyü şarj ettik. Fakat akü şarjında bir sorun yaşıyoruz. O sorunu da çözmek için bir sağlam bir ölçü aletiyle ayar yapmamız gerekiyor. Bu rüzgar türbününden gelen voltaj yeterli olmuyordu. Düşüyordu rüzgar kesildiğinde. Onu dengeleyici bir ara devre koymuştum. Yükseltici düşürücü. Onun voltajını ayarladım ama amper ayarına geldiğimizde daha doğrusu hem amper ondan sonra yine voltaj ayarına bakmak istediğimde ölçü aleti bir garipleşti, sapıttı. Kendi kendine gezinmeye başladı. Bir türlü amper ayarını yapamadık. Aküleri kaç amperle doldurduk, ne yaptık, amper yükleyebildik mi onu bilemiyorum. Sağlam bir ölçü aleti bulacağız. Ölçü aleti diyorum ona, ne diyorlar ismini bilmiyorum. Veya o kiti şehirde bir elektronikçi birine veya bizim evlat elektronikte çalışıyor. Ona bir göstereceğiz, 18 volt 2 ampere ayarlattıracağız. Getirip burada montajını yapacağız. Ama yine de iyi oldu. Lambalar gayet güzel ışık veriyor. Şimdi rüzgar bir kesiyor, bir canlanıyor. Şarj cihazımız burada. Şu şekilde yakından çekeyim. Ay işaretine benzeyen bir şey var sol tarafta. Rüzgar kestiği zaman gece moduna geçiyor. Hızlandığı zaman tekrar şarj etmeye başlıyor. Burada iki tane küçük akü aldık. Deniyoruz şimdilik. Denemelerimizi bitireceğiz. Eğer iyi bir derece alırsak, netice alırsak gerekirse aküleri de büyütebiliriz. Ama burada bunu biz sadece aydınlatmada kullanacağımız için bu iki tane 12 volt 7 amper aküyü paralel bağladım. 12 volt 14 amper oldu. 14 amper de muhtemelen bize yetecektir. Çünkü burada sürekli rüzgar var. O arada şarj voltaj yükseltici düşürücü devreyi de kullandığımız zaman rüzgar hafiflediğinde bile bizim istediğimiz voltajı ayarlayabilme imkanımız olduktan sonra bir sıkıntı olmayacak. Tabii hava karardığında bu lambaların parlaklığı daha net ortaya çıkacak. Hepinize hayırlı akşamlar, iyi seyirler.